Kurtların görüldüğü yer Zara'ya yaklaşık 8 kilometre. Bizim mahal Katıkçılar isminde. Orada hayvanlarımız falan var. Güvenlik amaçlı orada kamera falan taktırdık. Kurtlar her akşam oradan 6-7 gibi geçiyorlar. Oradan ilçe çöplüğü var. Oraya geliyorlar. Yani karın doyurmaya falan. Ben de her akşam görüntü alıyorum.
Bu neden çöplük mü abi?
Aynen. O şimdi açık büfe gibi orada her zaman yiyeceğini buluyorlar hani. Grup grup toplam hepsi 30-35 tane var. Bazen altılı grup, bazen sekizli grup. O altılı grubun içinde bir tane de şey var. Ön sol ayağı sakatlanmış. Onu herhalde 2 sene önce vurmuşlardı. İyileşmedi, hala içinde geziyor. Onu da aralarından şey yapıyorlar hani, koruyorlar. Bazen grubun içinde oluyor, bazen önünde oluyor. Bunlar geçen hafta 6 taneydi. 2 tane de topal var işlerinde. Avcılar herhalde yaralamış. Grup geçen 6 taneydi, şimdi 8 tane oldu. Bak.